Oo, sıktı da kral gelmedi o. Oynuyorum. Bayağı yedi. Gel buraya. Aa, bu az önceki. Bunu almıştık. Aha lan. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Aha. Kolay gelsin. Anladık. Böyle kardeşim. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bunları da böyle almış olduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak yeni bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişim yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir dakika. Şuradan ilerliyorum arkadaşlar. Bayağı bir şey oldu da geç atlamış olabilirim biraz. Bir de uzaktı biraz. Fazla uzaktı. Tamam, çok güzel. Şöyle geldim arkadaşlar. Orada bir silah var. O ne? UMP. Tamam. Ver oğlum UMP'yi. Karşıda adam. Hadi oğlum. Tamam, yedi. Çok güzel. Bir dakika arkadaşlar, bombam var. Bir tane bomba atacağım ona. Nasıl atsam? Şöyle. Al bakayım. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Aldım onu. Şöyle çektim. Tamam, çok güzel. Orada biri var. Onu alacağım. Tamam arkadaşlar, direkt kill'in gelmesi çok güzel oldu. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bir dakika. Adam burada. Gelecek gibi buradaki de. Tamam arkadaşlar, çok güzel. Ama onu aldım. Aha, sen şu elemana bak. Kral ne yapıyorsun? Son bir adam galiba. Arkada da adam. Lan oğlum salın beni ya. Nerede lan? Arkadaşlar bir dakika, şuradaki adama bakmam lazım. Bu gelecek zaten. Aşağı mı düştü? Aa, aşağı düştü. Tamam. Arkadaşlar bunu çektim. Çok güzel. Adamlar gelmeye başladı vallahi. Bir dakika. Aha, burada. Bir molotofum var. Molotofu yapıştırsam gider mi? Aha, bomba çekti. Kral. Şöyle molotofu tut bakayım. O da bana bomba atacak galiba. Attı da yanlış attı biraz. Bir dakika, aşağıdaki sandığı açıyor eleman. Aha, birini aldı. Bir dakika arkadaşlar. Burayı halledersem çok güzel olur. O sıra sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unuttuysanız arkadaşlar. Hemen bir olursanız şu anlık beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir dakika. Şu tarafta adam da. Oğlum. Aha, geliyor. Hayır. Lan çok kötü sıktım.
Arkadaşlar biri geldi. Kral dur. Bir dakika. Lan ya. Bir dakika, buna bir şey yapmam lazım. 7. Bir tane molotof deneyeceğim. Belki tutar arkadaşlar. Aha. Kaçıyor. Hayır. Lan kaçıyor. Gel buraya. Gel kral. Bir dakika, yanmadan geçelim. Tamam. Oo, sıktı da kral gelmedi o. Oynuyorum. Tamam, çok güzel. Aldım bunu da arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Bunu da böyle almış olduk. Geri geldi. Karşıda orada. Bir dakika. Aha. Geliyor. Oha! Oğlum o ne? Nasıl sıktı o? Oha oğlum. Kaçtı da. Bir dakika. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma kral. Aha. Lan can basıyor. Lan elemana bak ya sen. Göster kral. Göster. Gel buraya. Allah Allah. Sen şu elemana bak ya. Sıkıyor sıkıyor sonra kaçıyor ya. Tamam. Oo, arka taraftan sıkanlar var. Gördüm onları, bir 6x taktım. Tamam. Çok güzel aldım da. Şöyle çekeceğim de. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, bunu çektim. Bunu da böyle çektik. Tamam. Aha, biri var lan orada. Lan o kim? Bir dakika kral, geliyorum sana. Oo, birini daha gördüm. Tamam. Çok güzel arkadaşlar, bunu da aldım. Oradaki adam ne yaptı bilmiyorum ama. Aha lan. Bu ne? Tamam, çok güzel arkadaşlar. Artık içerisi bizde. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Vallahi güzel oldu içeriği almamız böyle. İçerisi bende. Gelen olmayacak zaten buraya ama gelen olabilir. Dikkatli olalım dedim ve adam geldi. Bir dakika. Şu an görmeye çalışıyorum da bir bomba deneyeceğim. Tutar mısın kral? Bayağı yedi. Gel buraya. Aa, bu az önceki. Bunu almıştık. Bu kaçan değil mi? Bu kaçan eleman. Tamam. Çok güzel sıkıp da kaçan eleman bu. Ver bakayım sen bana buradan. Bir AVM ver de oynayayım be. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Groza verdi arkadaşlar, mecburum. Vallahi yapacak bir şey yok. Groza oynayacağız o zaman.
Bu ne lan böyle? Adam var. Kral bekle. Ya of of, adam kaçıyor ya. Vallahi kaçıyor. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Araba orada durmuş. Aha. Bir dakika.
All passengers on board immediately.
Yedi bir tane. Tren gidecek arkadaşlar. Ben o zaman bineyim trene. Şöyle adamı göremez miyim? Aha. Oha. Ay, AVM mi var sende? Kral bak olmaz olmaz. Sana göstermem bir daha. Ama bir dakika arkadaşlar. Gidiyoruz. Ben şöyle yapacağım. O AVM'yi almadan buradan bir yere gitmiyorum arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel gel kral. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel bakayım. Ne yapıyor şu an? Aha. Açıkta biri var. Aha şurada. AVM ile birilerini alıyor arkadaşlar. Lan oğlum kaçma. Nereye gitti? Aha. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bir an kili alacak zannettim bu arada. Kilimi alabilirdi orada da. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bunlar da böyle almış olduk. Gel gel kral gel. Gel oğlum. Gel bakayım, bir şeyler yapalım seninle. Oyun oynayalım. Bir şeyler yapalım, gel yanıma. Ya oğlum ya, nereye gittin? Aha gördüm. Bir sprey var mı? Denemem var. Ama gösterirse denerim. Göster bakayım kral. Tamam. Çok güzel. Gel bakayım buraya. Gel gel. Titanım var. Arkadaşlar. Titanla belki halledebilirim. Şöyle devam ediyorum. Lan hareket etmedi de. Gel bakayım buraya. Gel gel kral gel gel gel. Gel oğlum. Zıpladım bir. Lan oğlum kaçıyor adam. Lan adam kaçıyor. AVM'si var, hala kaçıyor ya. Lan gel buraya. Ya oğlum kaçma işte ya. Vallahi kaçma. Korkak mısın sen ya? Gel işte savaşalım. Bir titanım da olsun arkadaşlar. Yine oynayacağım buna. Acaba gördüm bir sprey. Gel göster işte. Göster kral. Sprey deneyeceğim. Bekle. Bir dakika. Şöyle. Yeseydi mükemmel olurdu da. Kral bekle, geliyorum. Geliyorum kral. Gel gel gel. Gel, bu sefer kaçmam. Vallahi bu sefer kaçma. Şöyle çıkacağım buraya. Tamam. Çok güzel. Çıktım. Nerede bu?
Lan oğlum soldan geliyor ses. Lan yine kaçıyor eleman. Lan ne alaka? Lan beklesene kral ya. Aa, arabası patlayacak. Lan ne yaptı? Kral gel buraya gel. Kaçıyor. Bekle. Oğlum elinde AVM tutuyor bu. Bir dakika kaçma. İndim. İndim, dur gel buraya. AVM benim. Kral AVM benim diyorum ya. Nereye kaçıyorsun ya? Allah Allah, AVM benim diyorum. Adam hala kaçmaya çalışıyor. Gel bakayım o lootta ne var? O loot benim. O loot benim. Ne var sende? Lan bu adam şekil şükül yapıyormuş ya. Ben de diyorum neden kaçıyor? Bu yüzden kaçıyormuş. AVM'yi versen bana. AMR mermisini de alacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. AVM ile AMR'yi nereden buldun kral ya?
I got supplies.
O iki silah da bize hiç çıkmıyor ha. Vallahi çıkmıyor ama şu an çıktığı için çok güzel oldu. Ben bir gideceğim arkadaşlar. M4 mermim çok az. Hiç yok denilecek kadar var mı? Var. Arkadaşlar burada bir drop var. Ben bu drop'u bir alacağım şöyle hızlıca. Hadi bakayım oğlum, bana ne vereceksin buradan? Groza mı? Oğlum daha yeni bıraktık. Ver lan sen bana. Allah Allah. Tam daha yeni bıraktım. Hadi bakayım. Bunun mermisi biraz daha fazla dedim ve biri geldi. Birinin araba sesi geldi de. Nereden geldi? Bir dakika. Yanlış mı duydum lan ben? Arkadaşlar galiba araba sesini yanlış duydum. Aha geliyor lan adam. Kral ne yapıyorsun? Tamam. Çok güzel. Şimdi bu adam aldık. Araba sesi geliyordu. Araba sesi nereden geldi ya? Tam olarak sol tarafta gibiydi geldi. Aha orada araba. Araba orada, bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir vurmaya çalışacağım ama arabada mısın? Aha arabada değil. Arabada değil, burada. Bir dakika. Nerede bu adam? Aha lan. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Aha. Kral sen ne yapıyorsun? Lan. Arkadaşlar bu millet delirmiş yemin ediyorum ya. Bu ne oğlum? Bir dakika. Şöyle yukarı çıkacağım arkadaşlar. Öyle bir dakika. Sende ne var? Bakacağım ama tren de geliyor. Tam sende mermi var ya, çok güzel oldu arkadaşlar şu an benim için. Ben şuradaki adamlara bakacağım. Bunlar gerçek mi? Bot mu? Botçuklar mı? Gerçek mi? Hiçbir fikrim yok ama. Galiba bot. Bir dakika. Nerede bunlar? Aha. Lan kill çekti solda. Rozhok devirini killini çekti. Gel buraya. Gel gel. Sen kimsin? Lan direkt öldü lan. Aha.
Dur. Dur lan. Lan oğlum. Lan dursana. Lan bir dur ya. Allah Allah. Oğlum o ne? Adam ölümüne tarıyor ya böyle tar. Lan ne diyorum ben ya. Vallahi millet delirmiş arkadaşlar. Bir dakika. Ben buradan bir gideceğim ama. Arkadaşlar şöyle titanım bitmek üzereydi. Karşıya atlayacaktım da drop'a geliyordum ben de. Şöyle gidelim hemen bir. Drop'umuza bir bakalım. Güzel bir şey varsa inşallah alırız. Oğlum az önceki adamdan valla AVM ile amr çıktı ya. Buradan bir tane amr verirse güzel olur. AVM de verirsen güzel olur. Bana bir P90 versen de güzel olur valla. Bir dakika. Şöyle hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir dakika, şurada biri mi var? Lan bisikletmiş. Ben adam zannettim de. Şuralara bakayım iyice de arkadaşlar. Belki vurur bizi. Bu ne lan? Hiçbiri dediğim hiçbir şey çıkmıyor ya benim arkadaşlar. FAMAS verdi ya. Allah Allah, yapma diyoruz, PUBG hala yapıyor ya. Tamam gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakayım buradan gidelim. Adamlara doğru inşallah vururuz adamlara. Arkadaşlar burada biri var. Lan bu oğlum bu kim? Bir şey söyleyeyim mi? Ben banlanabilirim çünkü adam şeyden, render bug'ından dolayı görünüyor. Baksanıza orada bir şey var. Bir dakika. Çok bakmak da istemiyorum arkadaşlar. Şuraya bir geçeceğim. Belki dışarı çıkar. Alan dışı bir de. Bir dakika. Nerede bu? Arkada kimse yok. Tamam. Çok güzel. Hala aha. Lan ne yapıyor bu? Lan oğlum ışınlan. Adam ışınlanıyor. Tamam. Çok güzel. Aldım bunu. Arkadan da bir ses geliyor. Araba var orada bir tane. O araba ne iş? Şu taraflardan bir ses geldi de bunları göremiyorum arkadaşlar, buradaki adamları. Aa, araba sesi. Lan. Oo, yukarı çıkıyor. Ellemeyeceğim de. Lan. Lan oğlum bu millet delirmiş. Ne yapıyor lan bu? Nasıl yemez? Ne? Kolay gelsin. Sen de şöyle. Tamam yemedi. Yemedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi mermiyi topladık. Şöyle kardeşim. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Bunları da böyle almış olduk. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu millet. Lan orada bir sis var. O sis yoktu. Şimdi orada birileri var, belli oldu. Ben bir titana dönüşüyorum da. Arkadaşlar benim elime ne oldu, böyle bir şeyler oldu ya. Bir dakika.
Lan bu araba niye hareket ediyor? Bir dakika. O adam araba hareket ediyor. Tamam. Şunların bir lootu lazım arkadaşlar bana. Orada biri var, gördüm, bak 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 kafasına bak. Aha, ikiler. Tamam, iki olduğunu öğrendik. M762. P90. Oy, bütün mermisi de var. Al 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 al. Hemen al. Bir dakika. Bunları atıyorum. 762 falan. 556. Şöyle arkadaşlar onlara bakacağım da. Şuradan şu boostları da aldım. Lan geliyor araba. Araba geliyor, bir dakika. Yemedi. Nasıl yemez lan? Çok güzel gitti ama. Onu yemez zaten de arkadaşlar. Onlar bana geliyor. Kaç oğlum Burak, kaç. Titanlar da bitecek. Oğlum ben titanlar bitmeyecek zannettim. Şu arabayı al. Araba hala hareket ediyor. Bu adamlar benim içimden geçer bu arada. Ben hemen gidiyorum arkadaşlar. Vallahi gidiyorum. İkiler çünkü. Bak, oğlum ne yapıyorsun sen? Bir dakika devam ediyorum. Lan bu ne? Adam yerde yatıyor. Lan kral ne yapıyorsunuz? Lan yemin ediyorum bunlar delirmiş ya. Bir dakika, araba orada durdu mu? Ben yanlış mı gördüm yoksa? Araba orada durduysa alırım onu valla. Oo, orada durmuş. Bir dakika, burada ben de durayım o zaman. Şöyle kral göremez miyim kafanı? Pat. Tamam, çok güzel. Aldım onu. Yanlış pat dedim de bir dakika. Biraz... Tamam arkadaşlar, onu alamayacağız belli oldu. Bunu alalım o zaman biz de. P90'la. Tamam, çok güzel arkadaşlar, bunu aldım. Lan o ne? Adam az önce solda kobra yılanı oluyordu. Şimdi burada kobra yılanı olmaya başladı ya. Bu nasıl iş oğlum? Şunları göremez miyim? Mermi topluyorum. Solda bir drop var. Bir dakika. Şurada kilim ne oldu? Aa, son 2 kişi kalmış. Daha 5 kişi vardı. Oo, millet. Aha, bir alana gitti. Kaldırması mı var acaba? Çünkü bayıldı. Oradaki adam da bayılmıştı. Arkadaşlar. Anlamadım. Nasıl yani? Bir dakika, oynayacağım ben oraya doğru o zaman. Veya geriye doğru gideyim arkadaşlar. Dedim ben o adamın alana bayıldı yani bir arkadaşlar. O işte kaldırması varmış.
Victory belongs to us.
Alana bayıldı. Bununla biz bayıltmıştık arkadakini. Tamam, çok güzeldi. Vallahi iyi maçtı arkadaşlar. Alana gitti adam, yapacak bir şey yok. 24 kill 30 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoyu sağlam bir like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız öyle de mutlu edebilirsiniz beni. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz mükemmel olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Till the battle's won, till kingdom come.